Arkadaşlar ses sistemimiz bozuldu. Ben de düşük bütçeli size Tokyo Drift yaptım. Vallahi kardeşim içimdeki sanatçı ruhuna engel olamıyorum ya. Şuradan bir 14-15 anahtar alayım da şu Tofaş'ın bir motoruyla oynayayım kardeşim. Dominic Toretto gibi adamı. Burayı yine biz hızlı ve öfkeliye çevirdik. Gördüğünüz üzere orada GTR var, Tofaş var, BMW var. Ve burada da yine Tofaş'ımız var abi. Ben şunu şöyle bir motorunu kontrol edeyim. Abi Tofaş'ın motoruna bir tane tesbih takacaksın. Bu tesbih artı 5 beygir 10 beygir kardeşim. Şunu şöyle ben bir motorun böyle vites kutusuna şöyle tesbihlerimizi takalım arkadaşlar. Araç böyle ekstra bir 15 beygir 20 beygir atsın. İsmail abinin dedesinin memleketine geldik arkadaşlar. Burası onun dedesinin köy evi. Dedesi vefat etti. Buralarda hep bize kaldı. Gördüğünüz üzere miras kardeşim. Dedesinden güzel bir GTR kaldı. Görüyorum ey maşallah be. R34. Yine böyle güzel güzel Tofaşlarımız da var. Burada tam böyle bir çakal kasa BMW var. Sizce hangisi güzel? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Tam böyle Türk işi. Tokyo Drift değil de biraz böyle Ankara Drift, Tokat Drift. Hani ne driftse yorumlarda yazmayı unutmayın. Nereden izliyorsanız yazın abi. Onunla da drift ekleyin de sizin memlekete ait de bir drift olsun. Bak adamın jantı görüyor musun kardeşim? Bak adam durduğu yerden gidiyor. Hızlı ve öfkeli yani. Hızlı ve öfkeli dediğimiz olay bu. BBS jantlarını takmış. Adamı kimse yerinde tutamıyor. Yani gençlerin kanı hızlı dediğimiz olay bu işte. Adamın kanı hızlı kardeşim. Şöyle bir GTR'ımızın içine geçelim. Haydi bismillah, kontağımızı açalım. Marşımızı yapacağız abi. Lan bir an çalışmayacak sandım. Böyle çıkı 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 etti ama çalıştı arkadaşlar, sıkıntı yok. GT araba yani. Tam bir saplamacı arabası kardeşim. Şöyle bir gaz vereyim. Ondan ne avradını ne diyorsun ya? Bu tutu pat pat ediyor. Aa, traktörcü dayı da gidiyor. Vallahi vutu tutu pat pat ediyor. Arabaya bak be kardeşim. Bizim yeğenlerde de Tofaş var arkadaşlar. İsmail abinin yeğenleri. Hadi bakayım siz devam edin. Ben de sizin peşinizden gideceğim. Adam hızlı ya. Eski Tokyo driftçilerden kim kaldı kardeşim? Bir ben kaldım. Bir de bunlar kaldı arkadaşlar. Şuna bak. Yavaş yavaş. İki tane Tofaşçı yani burada çarpışmayın kardeşim. El alemi bize güldürmeyin. Siz de yavaş olun. Ben şöyle bir GTR'ımı çıkarayım. Yani GTR'ım varsa biraz böyle yavaş çıkaracaksın kardeşim. Altı tamponu falan bir yerleri sürtmesin. Haydi bakalım. Neyse arkadaşlar, mahallede pek fazla bir bağırttırmayalım. Ondan sonra arkamızdan falan söverler, hiç böyle şeylere. Allah kahretmesin. İki tofaşçı kaza yapıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ne yapıyorsunuz acaba ya? Şunlara bak ya. Kimin eli kimin <laughs> de belli değil kardeşim. Siz ne yapıyorsunuz ya? Neyse arkadaşlar, yola gelmişken göstereyim. Şu aracımızı şu şekilde bir bak, air tuşlarımız var abi. Şöyle bir aracımızı kalkalım. Zaten toprak yola girdik.
Aracın altı falan takımları bir yere vurmasın. İn lan aşağı in. Bir de orada adamın üstüne çıkmış, orada bir şeyler yapıyor ya. Ben şikayet edeceğim baban oğlum. Bu bizim ufaklık arkadaşlar. Bu böyle her zaman zibidilikler yapıyor. Adamlarda çakal kasa tofaş var. Altı mı sürtmüş, arası mı bellenmiş umurlarında değil. Ama bizde GTR olduğu için hakkını vereceğiz arkadaşlar. Ulan bir basamadık. Şuradan bir kurtulaydık. Bu nasıl bir yer ya? İnsan bir şuraya asfalt döker kardeşim. Belediye uyuyor ya. Baksana yavaş yavaş Tofaş'a da bir tampon yapa yapa gidiyoruz arkadaşlar. Şuralardan bir kurtulalım inşallah. Şuralardan kurtulmamız lazım, yoksa ayılar, kurtlar, kuşlar her an bizi yatırıp şey yapabilir. Haydi bakayım. Ulan direksiyon da var ya tir tir titriyor arkadaşlar. Masanın da şu anda ağzına sıçmış olabiliriz. Hadi bakayım devam edin tofaşçılar. Önümüze tofaşçılar aldık, yanlıyoruz kardeşim. Ne yapayım ya, içimdeki o yanlama isteğini, zevkini bir türlü durduramıyorum arkadaşlar. Simülasyon oyunu ETS'de de yanlıyoruz. Biz daha ne yapalım kardeşim ya. Şuraya da şöyle bir yanlaya yanlaya girebilir miyim? Oy! Ne güzel yanladım be. Bakayım tofaşçılar da yanımda. Şunu da şöyle geçeyim ben bir. Oy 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 oy. Dağ yollarında drift atıyoruz. Tam bir Tokyo Drift misali. Böyle bir yanlıya yanlıya maşallah. Aracın hakkını veriyoruz kardeşim, hakkını. Baksana be. Vallahi arkadaşlar gerçekten efsane. Oy! Yani simülasyon oyunu ne kadar yanlama fiziği olmasa da biz bunu yapmaya çalışıyoruz olduğu kadarıyla. Ama bence güzel doluyor kardeşim. Oy! Ufaktan bir toplanmıyor. Aslında toplansa daha iyi olacak da işte dediğim gibi simülasyon oyunu bu kadar oluyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle ikinci vites bağırta bağırta vur tutu pat pat yapa yapa gidiyoruz arkadaşlar. Şurada yine bir yanlamalık tofaşçı, beni bir sal abi. Sal tofaşçı. Oy, ne diyorsun be? Vallahi arkadaşlar efsane bir şekilde yanlıyor kardeşim. Şurada da şöyle güzelce bir haydi bakayım. Oo, ya işte sonradan toplanması biraz sıkıntı oluyor. Bakayım tofaşçılar ne yapıyor? Bunlar böyle kendi halinde gidiyor. Baksana, ah canım, haydi görüşürüz. Ama güzel ve keyifli bir sürüş oluyor arkadaşlar. Onu da ben size söyleyeyim. Baksana abi ya. Çok güzel yanlıyoruz be. Vallahi dış kameradan biraz zor. Onun için iç kameradan göstermeye çalışıyorum. Ama gerçekten çok iyi abi. Bak şimdi şurada güzelce bir inşallah. Oy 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 oy. Vallahi GTR'ın hakkını veriyoruz kardeşim. Lan! Görüşürüz Tofaşçığım. Vallahi arkadaşlar mutfak masasıyla bu kadar oluyor. Yapacak bir şey yok. Şuradan şöyle bir yine. Baksana abi ya. Araç vallahi direksiyonu titrete titrete bir oluyor ya. Şöyle yine Tofaşların peşinden kendi halimize gidelim kardeşim. Tofaşçı çarpıldı arkadaşlar. Maşallah dediğimiz yaşamıyor kardeşim. Vallahi arkadaşlar çok keyifli. Kesinlikle bu yola gelmenizi tavsiye ederim. Ufaktan böyle bir yanlayabilirsiniz. Gerçekten çok keyifli oluyor abi. Üçüncü vitese atmıyorum. Bağırsın abi. Vututu pat pat yapa yapa yanlayacağız şimdi.
Oo! Tabak çanak. Tokyo Drift çalmaya başladı burada. <laughs> Masayı o kadar çok titretiyor ya. Bir de ben ayarları pek fazla açmama rağmen. Oo! Abi işte o sesini çıkarmasam bu araba çok güzel yanlayacak. Ha niye öyle bir ses çıkarıyor? Ne güzel gidiyor işte kardeşim ya. Vallahi Allah. Tofaşçı ne yapıyorsun ha? Ama çok güzelsin be. Yavaş yavaş arabaya tam bir övgüler yağdırdığımızda Allah belamızı veriyor. Tofaşçıya bak be. Ay maşallah. Anam! Lan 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 lan, adama nazar değdi kardeşim. Ne oldu sana ya? Kim beddua ettiyse sağlam Müslümanmış. Adamın bir ayağı çukurdu arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Böyle güzel bir GTR'la yanlamayı denedik. Aracın ne olmuş lan arkasına? Aracın arkası basılmış arkadaşlar. Tofaşlar siz de gelin abi. Siz de burada bir yanlayın. Allah kahretsin lan bana. Kaç milyon milyonluk GTR'ıma vuruyor benim ya. Şöyle bir aracın arkadaşlar görüyor musun ya? Ya sen beni bir sal ya. Beni bir sal. Ben şöyle bir basayım arkadaşlar şunu. Bakayım basıldı mı lan? Vallahi şöyle bir geri geri yanlayalım ya. Allah Allah, şu manzaraya bak. Oho! Ey maşallah be. Tofaş'ın önünde sıfır çiziyoruz kardeşim. Biz daha ne yapalım? Bak bak bak. GTR'ın hakkını veriyoruz, hakkını. Hadi bakayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.